Evet. Evet.
O bu daha büyük.
Biraz daha büyük, evet. Evet, süper.
Şöyle hem kameraya şey vereyim.
Evet.
Bu daha iyi yakalamış. Ki bir tane daha. Tamam. Kaptan bir de sen çek istersen, sonra onu ben çıkartayım.
Siz şey yapın. Çıkartın.
Tamam, bir saniye. Bir sakinleştirelim. Ben bunu parmağımla bir deneyeyim mi?
Tamam.
Ona şeye ihtiyacım var.
Ha, yokmuş, evet. İncitmeden çıkartıyoruz. Ve geri bırakacağız. Evet, gidiyor.
Daha sağlıklı. Biraz daha dursun.
Evet, hareketlendi. Biraz daha güçlendi. Evet.
Bırakıyorum.
Bırak. Bırak. Evet. Süper. Tebrikler. İkinci akyamızı da bıraktık.
Sıra sende. Tamam, tamam.
Tamam.
Sağ olsun kaptan.
Rica ederim.